Hali bu. 97 yılında bu sondajdan kendi halinde su çıkıyordu. Şu anda bakımsızlıktan yıkılıyor. İşte duvarlarını falan her şeyini görüyoruz. 37.124 numaralı sondaj kuyusu.
Ümit Bey, bu su nereye gidiyor peki?
Şimdi bizim bu suyumuz kapakları var. İki tane kapak mevcut bunda. Burayı da çekerseniz burada da belli. İkinci kapaklarımız hiçbiri çalışmamaktadır. 7 tane kapak yerimiz var. 7 tane kapak yerinde 8 sifon su boş akmaktadır. 8 sifon suyla da 4 kişi sabit su sulayabilir yani. 4 kişilik suyumuz boş akıyor. Boşu boşuna akıyor yani. Söylenildiği gibi hiçbir su problemimiz yoktu. Sadece su israfımız var kapaklardan dolayı. İkinci kapakların hiçbiri çalışmıyor.
Millet ikinci ürünü ekmek için bu suyu görüyorsunuz değil mi? Yıllardan beri, 2000 yılından beri bu suyumuz var. 2000 yılındaki kuraklık daha çoktu zaten. Şu anda bizim zaten gırdaki mahsullarımız yok. Millet Gürlek, Kocabaş, Dereçitlik, Honaz. Kendi suyunu çıkıyor zaten. Kendi yerini çıkıyor. Yerinden çıkıyor su zaten. Suyu görüyorsunuz. Bunda pompalarımız tam düzgün çalışsa zaten biz ihtiyacımız kalmayacak ki hiç kimseye. Suyumuz zaten kendi yerimizden çıkıyor. Yani bunu gör, yetkililer görsün, karar versin. Bu yeter gar ya. Millet durmadan ikinci ürünü yasak gidiyor. Geliyor yoncalar üç sefer sulanacak. Bağlar üç sefer sulanacak. Bu ne ya?
Pompayı çalıştırmıyorlar.
Su haykırıyor ya, haykırıyor. Kimse bakan yok ya.
Pompayı çalıştırmıyorlar.
Pompa çalışmıyor. 10 tane 12 tane pompa var. Görüyorsunuz işte. Bir tane pompa çalışmıyor ya. 3 aydır uğraşıyoruz. 3 aydır söylüyorum ya. Pompayı çalıştırın, 2 pompa çalıştırın diyorum, çalıştırmıyorlar ya. Bunu kim ilgilenecekse ilgilensin ya. Yetkililere sesleniyoruz bakın. İşte görün suyu, görün işte. Suyu görün. Görün de ondan sonra gelin millete anlatın derdinizi ya. Millete bir gelin derdinizi anlatın. Toplantı yapalım millete gelin diyoruz, gelmiyor. Kimse yanaşmıyor.
Evet, bu kanalımız 85 yılında yapıldı. 7 sene çalıştı. Suyumuz tortu tabakası olduğu için bu havuzu yaptılar. Bu havuz basamaklı su dinlenmesi için. 92-93 yılından beri bu havuz daha bir kere bile temizlenmedi. İşte havuzumuzun hali bu. Kanallardan su akmıyor tortu tabakasından dolayı. 15 günde sulanan yer 30 günde sulanmıyor. Devlet Su İşleri Sulama Birliği bu kanalları temizlemiyor.
Suları geç oluyor.
He, suları geç vuruyor. Kanalları temizlemiyor.
Milletin arası yandı.
3 yıl önce dilekçe verdim. Bu kanal, bu havuz temizlensin diye. Ama yine de temizlemediler.
Pompalarımızın durumu şu anda hiçbirinin üzerinde elektrik aksamı olarak bir şey gözükmüyor. Benim bildiğim kadarıyla bu bereket sulamanın kütleye düşen gözünden itibaren Gürlek sınırlarına kadar olan yerde benim bildiğim kadarıyla 13 tane pompa olması gerekiyor. Bunların üzerinde hiçbirinde elektrik aksamı bulunmamaktadır. Diyorlar ki Pamuğa, pancara ihtiyacımız var mı? Var. Ama şu anda ekilmiyor. Bizim ekebileceğimiz ana ürünlerimiz buğday, mısır, bağ, bunları ekebiliyoruz. Ama diyorlar ki yoncaya 3, bağa 3, buğdaya 2. Ama devlet su işleri bizden para alacağı zaman da her şeyi yapıyoruz diye bizden parasını alıyor. Alamayan vatandaşların parasını da faizini ödüyoruz. Pompaların durumu hepsi böyle.
2 yıldır çalışmıyor abi.
Hepsi böyle. Yıllarca bizim bu arazilerimize 3 pompa su açılırsa, 3 pompa su açılırsa ikinci mahsulümüzü de ekeriz. Pamuğumuzu, pancarımızı, bağımızı, her şeyimizi, yoncamızı sulama şansımız var. Ama bir de şu var, doğa şartlarından yağmur alamadığımızdan dolayı kırdaki buğdaylarımız bu aşağı yukarı 10-15 bin dönüm arazi, Dereçiftlik, Kocabaş, Gürlek. Bu arazilerde degardan 4 dolu. Bu da ne yapar? 60 kilo. Degarda 3 balya saman böyle veriyor. Hayvanlarımızı kesime mi gönderelim? Biz hayvanlarımızı kesime göndermemek için ikinci mahsul mısıra su istiyoruz.